Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dokuz bin kupa oldum. Bakın ne çıktı. Bildiğiniz gibi Max. Arkadaşlar bir kutum vardı, bir şey çıkmaz dedim, Max çıktı. Şimdi mega kutudan bakalım bir şey çıkacak mı? Bastık. Arkadaşlar karakter çıkarsa çıldırırım. Ya da şey aksesuar da olur. Ben bakmıyorum arkadaşlar. İki oldu. üç. Evet arkadaşlar, son iki kaldı. Bir şey çıkmadı. Olsun arkadaşlar. altı tane de şey çıktı. Elmas. Elmas biriktireceğim bu arada. Bayağı bir biriktireceğim. Videomuz şimdilik bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.